Ne oldu ki, bitti mi?
Ay sabah oldu.
Neyse.
Ama ne oldu ki? Allah Allah, rüyamda o canavarı gördüm, herhalde beni çok etkiledi. Bakayım bizimkiler bir şey saklamış mı? Oo, çikolata saklamışlar, adamsınız. Yerim. Bakayım. Öf, bu ne ya? Don da değil, atlet de değil. Ne bu? Bakayım. Aa, para saklamış çakallar. Alırım her türlü. Ben buraya fazla gelmemiştim. Bakayım. Yine atlet don. Gidelim. Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz öğretmenim?
Neyse.
Ben çikolata yiyeyim şöyle. Aa, pancar kek mi yiyeceğiz? Pancar kek. Pancar pancar. Nom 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 nom. Pancar pancar. Nom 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 nom. Pancar pancar. Pancar pancar. Nom nom nom. Pancar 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 pancar. Arkadaşlar hayatta kalmalıyız. Hayatta kalmak için ne yapmalıyız biliyor musunuz? Hayatta kalmak için birimizi kurban vermeliyiz.
Ben
Evet, o kişi de şu beyazlı kız olmalı. Hiç sevmedim. Kafasında slime taşıyor. Nom nom nom. Oy, çok güzeldi ya. Maki Rainbow'u sevdim bak, çok tatlı bir adam. Evet, adam. Aa, Sara öğretmen buraya şey bırakmış. <laughs> Kahve alamıyorum. Şuradan para alayım. Para bırakmış. Başka nerede para var acaba? Para varsa alırım. Sonra bu paralarla kendime şey alacağım. Miba yerine farklı bir şeyler alacağım. Üzülme Miba. Üzülme Miba. Bunu kişisel algılama, seni sevmedim. Ben kendime kuş alacağım. Kuşları daha çok seviyorum.
hep haber.
Allah Allah. Ah teyze merhaba.
Ay
Bu kılıç için teşekkürler.
Ay yavrum ya, sağlamam. Şeyin nerede senin tabancan?
Ne tabancası ya? Tabancam yok ki benim. Bu var sadece.
Hani tabanca vermişsin ya sana oyuncak.
Ha onu kaybettim ya.
Şu Allah senin cezanı cırtlamasın ya. O çok değerliydi kalabalıklarında.
Boş ver abla, boş ver. Bu da değerli. Bak çiçekli çiçekli.
Allah senin cezanı cırtlamasın ya. Senin kankanın gibi şeyin düşmanlığını işte onu.
Uy. Aa Çınar, ne haber Çınar?
Ya şimdi öyle benim oğlumu bırak ya. Ana senin.
Ana onun oğluymuş ya. Aa para. Para bırakmış biri. Alırım her türlü. Al.
Çok aldım.
Aa, bu ne? Aa, düdük. Alabilir miyim? Yok, öttürüyoruz sadece. Öf ya, berabere bitmişti. Ah, beyzbol sopası. Ama gerek yok, benim kılıcım var. Ve ailem de var. Mükemmel.
Geldi
Çınar ne yapıyorsun Çınar? Ben de geliyorum Çınar.
Şuna
Gol. Yey gol.
uya.
Anam. Arkadaşlar bu canavar hakkında konuşmamız lazım. Bir daha bize saldırabilir ve ölebiliriz. Bu arada bir şey diyeceğim. Çınar nerede?
Şunu ne bileyim ben.
Çınar öldü herhalde arkadaşlar.
Eşofmanı olmak içindeydi vallahi ben hiç bilmem.
Evet en son. Aa, Sara öğretmenim çok güzel olmuşsunuz he.
Gel sana.
Çiçek takmışsınız.
Yavrum zaten ben buradaydım. Senin şuna.
Aa. Ya bak suratını değiştirdi, seni dövesim var. Şimdi.
Ya çocuğu bak ben çok kızıyorum ha. 9 diye yazmayın.
Demedim mi sana öğretmenim canavar var burada diye. Koşun asansöre.
Ne alaka koş ya sana yavrum.
Koş koş koş. Arkadaşlar Miba gel buraya Miba. Ben ikinci kata çıkıyorum arkadaşlar. Bay bay. Çalışmıyor. Aa, bu ne? Hayır, canavar çıkıyor minyonlarıyla.
Ya. Ay.
Arkadaşlar buraya gelin. Gerizekalı mısınız?
Ya ölmek istiyor canınıza susadık bir.
Bu arada Çınar nerede?
Şuna yerde uyuyor yerde.
Aa, üf ya, Maki bir şey az önce çıktı. Gitti, öldü herhalde. Kalp krizi geçirdi. Gel buraya.
Ya gelsene kızım.
Gel buraya kız. Çınar herhalde bahçede kapalı kaldı arkadaşlar.
Ya o ölmüştü, boş ver ya. Tek arkadaşımız da kalp krizi geçirdi maşallah valla.
Evet. Gelin gelin arkadaşlar buraya. Aslında neden buraya geldiğimizi de bilmiyorum. Şu anda kapıyı açıp çıkabiliriz aslında. Arka kapıdan. Ama Sara öğretmenim gerizekalılık yapıyor tabii. Ben de yaptım. Ben de gelin dedim çünkü. Hayır, Çınar da ölüyor. Hayır. Hayır.
Arkadaşımı öldürüyorum ben bahçe kapısında.
Aa canavar git buradan. Seni keserim. Kılıcımla keserim. Öl lan.
Çocuğu. Bırak bırak.
Ne yapıyor ya bu?
Ben sizi öldürmek için bu özelliği kullanıyorum.
Hayır.
Dünya patlasın.
Hayır, seni öldüreceğiz. Kaçın, Sara öğretmen ölsün. Biz ölmeyelim. Biz geleceğin çocuklarıyız. La Sara öğretmen beni öne atıyor. Öğretmenim ölün. Aa! Bu ne? Kocaman top atıyor.
Arkadaşlar.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Herhalde bir şey olacak. Anam.
Kıyıyor.
Düğmelere bir şey oldu.
Dokunmayın, dokunma, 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 dokunma. Arkadaşımın elinde dokunma, sakın dokunma bak.
Tamam Marinette. Aa, hiçbir şey göremiyorum.
Öğretmenimiz değişti.
Aa, öğretmenimiz nerede ve nereye indik şu an biz? Ben kılıcımın ışığını açtım.
Senin köpüşün de yok.
Miba bana küstü herhalde.
Yok küsmemiş ben. Merak etme gel.
Tamam. Tamam Marinette. Şey herhalde mucize Uğur böceğindeki Marinette'sin.
Evet ben şimdilik.
Öyle değilsin lan. Senin birincisi şeyin yok. Mavi saçın yok. Ve yanında tiki falan da yok.
Yok. Ama çiçeği falan yok mu?
Evet. Hadi bakalım. Bu koridorun sonuna geldik ama kapalı bunun sonu.
Ya olsun bir şey olmaz. Yol
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Burada kapana kısıldık Marinette.
Ya ne bileyim ben ya. Ama olsaydı bizi kurtarırdı. Ona süper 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 özelliği böyle.
Tiki bir şey yapamazdı bence.
Bence yapardı ben.
Plagg daha iyi.
Ne?
Hani kara kedinin mucizesi var ya, o daha iyi. Aa! Düşüyorum.
Alo.
Aa, Miba. Miba. Ana gelmiş benim kuçu kuçum. Seni öpeyim. Mua. Değiştirmeyeceğim seni. Mua. Mua.
Zeynep kuşarsın.
Tamam, Zeynep alsın kuş. Ne yapıyorsun kız Marinette?
Ya buradan kaçıyor ya. Ne diyorsun sen? Ya buradan kaçıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ha.
Buradan kaçılmaz bence.
Kaçıyor bence ya.
Ya şöyle ileriye gidelim.
Çekil.
İleride yol varken neden öyle duruyorsun?
Ya vallahi git ya.
Ben gidiyorum valla. Allah'ım yarabbim git diyor.
Hadi Allah. Şu kazmayı alacaksın işte.
Kazmayı almaya gerek yok. Benim ailem var.
Hayır var. Hayır vay. Vay vay. Ay orayı kır.
Ben bunu böyle de kırarım.
Kıyamazsın normalde.
Ya gel buraya Marinette.
Ben
Yok.
Marinette'im ben. Gelmem. Ben ışınlanarak giderim.
Allah'ım yarabbim. Kıracağım ya ben bunları böyle. Bu kılıç daha keskin. Benim kılıcım her şeyden keskindir. Evet.
Ya sussana be Allah'ım yarabbim. Daha doğrusu şöyle bir şey. Bizim Zeynep ne oldu?
Zeynep öldü öldü yediler.
Ha, anlamamışım.
Yediler Zeynep'i.
Zaten ben Zeynep'i sevmiyorum.
Evet sonunda kırmayı başardık. Sonra şeye de bindik.
Şöyle, evet.
Trene bindik. Şimdi de böyle bir yer karşılıyor bizi.
Aynen. Ama şimdi öğretmenimiz nerede ya, değil mi? Değil mi?
Yani Allah Allah. Burada bir parkur var. Bunu ben hızlıca parkur skilllerimle geçeyim.
Ya sen küçücük çocuksun be.
Ya. Ya sen de küçücük çocuksun.
Ya ben Selena'yım galiba.
Ya. Ne Serena'sı? Ya. Anam olmadı. Ya. Ya.
Ha.
İşte bu, geldim. Marinette sen gelecek mi?
<laughs>
Öldü herhalde Marinette. Evet ölmüş. Yalnız devam edeceğim yolculuğuma.
Ben öldüm, görüşürüz.
<laughs> Öldü Marinette de.
Tövbe.
Tek başıma devam etmem lazım.